Merhaba, serinin bu videosunda da size hızlıca W-8BEN isimli formun ne olduğunu, temettü kazançlarımızdan nasıl daha az stopaj kesileceğini anlatıyor olacağım. Normalde Amerikan borsalarında temettü stopajları %30'dur. Fakat Amerika ile Türkiye arasında bir anlaşma var. Bu anlaşma sayesinde Türk vatandaşları %30 yerine %20 stopajla temettü kazanabiliyorlar. Interactive Brokers'da bunu yapmanın yolunu sizle birlikte gösteriyor olacağım. Ben de daha önce yapmamıştım. Bu formu doldurmamıştım. Bu yüzden burada sizlerle birlikte dolduruyor olacağım. Interactive Brokers'a giriş yaptıktan sonra yine sağ üstten ayarlar kısmına geliyorsunuz ve bu ayarlar kısmı sayfası açıldıktan sonra burada profil yazısı var. Bu profile tıklıyorsunuz. Profil ekranına girdikten sonra burada kendi adınızın olduğu bir tane profil göreceksiniz. Buna tıklıyorsunuz buradaki edit ikonuna ve daha sonrasında alttaki Tax Forms kısmına geliyorsunuz. Yani vergi formları diyebiliriz. Buraya geldiğinizde ben tabii bu ekranı neredeyse her yerini blurlamak zorundayım. Çünkü bütün kişisel bilgileriniz, adresiniz vesaire her şeyiniz burada yazıyor. Kaydolurken girdiğiniz yerler. Zaten bu ekranda şu an bir şey yapmayacağım. Aşağıya doğru kaydırıyorum ve Continue tuşuna basıyorum sağ alttaki. Eğer orada herhangi bir bilginizin yanlış olduğunu düşünüyorsanız veya Continue'ye bastıktan sonra burada herhangi bir bilginizin yanlış olduğunu düşünüyorsanız bunları tabii ki de düzeltin. Hani belki Türkçe karakterden dolayı bir şeyi yanlış algılamıştır vesaire. Bunları düzeltin tabii ki de burada yanlış bir bilgi görüyorsanız. Bu ekrana geldikten sonra tekrardan Continue'ya basıyorum. Burayı da geçiyorum. Burada bana tekrardan kişisel bilgilerini review et diyor. OK, Continue'ya tekrardan basıyorum. Ve dördüncü ekran açıldığında aslında benden W-8BEN form doldurma ekranı geliyor ama burada dolduracağımız aslında neredeyse hiçbir bilgi yok. Buraya hemen aşağıya iniyorum. Burada hemen aşağıya indiğimizde bana 5. adımda senin bir Amerikan, yani Amerika'da bir vergi kimlik numaran var mı diyor. Yani bu Amerika vatandaşlığın var mı ya da işte orada bir şekilde ISN number'ın var mı diye soruyor. Böyle bir durumum olmadığı için yok diyorum ama eğer varsa buraya da yes'e basıp işte SSN'inizi veya ITIN diye bir şey de varmış. Onu girmeniz gerekiyor. No diyor. Buradaki bu 9. kısımdaki soruda da işte bahsettiğimiz anlaşmalı olan bir ülkede misin diye soruyor. Burada evet diyoruz ve burada Türkiye'yi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi zaten burada Türkiye listede var. Ve daha sonrasında aşağı indiğimizde burada işte verdiğim bilgiler yanlışsa, işte hatalıysa bunlardan sorumlu olduğumu biliyorum vesaire vesaire gibi kısımlarda zaten burada yes seçenekleri seçili. Burada da yes yazılı iken buraya imzamızı atıyoruz. İmzamızı da buraya adımızı soyadımızı yazıyoruz ve continue tuşuna basıyoruz. Ve Tax form update'in submit'len diyor. Bu kadar. Bu işlem sayesinde artık kazandığım temettü kazançlarından Amerika %30 değil %20 stopaj kesecek benden. Bu sayede normalde 100 dolar kazanacaksam 70 dolar elde ediyordum. Fakat artık 80 dolar elde edeceğim. Yani 70'ten 80'e yaklaşık bir %15'lik 13'lük bir kazanç artışı elde etmiş oldum. Siz de bunu yaparak aynı şekilde kazancınızı artırabilirsiniz.